Selam arkadaşlar. Şimdi arabaya geçtik. Bir şu P işlerimi halledeyim. Ondan sonra bir açılış yapalım. Bu arada bunu merak ederseniz eğer, ben ehliyetimi alalı bir sene oldu. Yani yeşil P ehliyetimi alalı bir sene oldu. Bir senedir araç bu yeşil P'yi takmak zorundayım her kullandığım zaman. Bundan ön, bir sene önce bu sınava, bunun sınavına girmeden önce ise e, sarı L olanı kullanıyordum. Var mı burada? Yes. Sarı L olanı kullanıyordum. Bunda yanımda tam ehliyetli biri oturmak zorunda kullandım. Ee, birkaç kere eşimle denedim ama onun dışında beş ay boyunca galiba e, bir hoca tuttum. Onunla ders aldım. yirmi bir yaş mıydı sınırı? Tam yaş sınırını hatırlamıyorum ama yirmi kaçtı ya? Her neyse, on sekiz yaşından küçükseniz kırmızı P'ye geçiyorsunuz sarıyı geçtikten sonra. Ama on sekiz yaşından büyükseniz eğer böyle benim gibi yeşil P'ye geçiyorsunuz direkt. üç sene boyunca yeşil P kullanmak zorundasınız. üç senenin sonunda kendiliğinden kargoya bir gün yeni tam full ehliyetiniz geliyor. Ben bir senemi doldurdum, hatta biraz da geçirdim. Şimdi böyle bunu takacağım. Yani bunu görürseniz, merak ederseniz o. Okey, şimdi taktık. Aynalarımıza bakalım. Asıl konumuzu unuttum. Evden çıktım. Bugün günlerden perşembe. Bugün her yer saat dokuza kadar açık. Şu anda saatlerimiz kaç oldu? Saatlerimiz üç yirmi sekiz. Ben de şimdi hazırlandım. Oğlumu, eşimi ve babaannesine bıraktım. Şimdi hemen çıkacağız. Saat dokuza kadar her yer açıkken hafta sonu bir yemeğe çıkacağız. O yemek için birkaç bir eksiklerim vardı. Onları tamamlayacağım. Ve önümüzdeki aylarda dü- bir düğünümüz var. O düğün için de bugün biraz fikir edinmek istiyorum. Aklımda hani olsun. Eğer güzel bir şey görürsem de alırım. Çünkü elbisem var ama kış mevsimi için olacağını sanmıyorum. O yüzden kışa uygun, üşümeyeceğim şekilde bir tane elbise de bakmak istiyorum şimdiden. Ee, o zaman yola çıkalım. Ve şu an tam trafik saati ve perşembe günü. O yüzden çok trafik olacağını düşünüyorum ama yine de bu yola çıkacağım. Şimdi telefonumu almam gerekiyor bir. Hangi alışveriş merkezine gitsem? Nöfland'a gidebilirim. Orada T K Maxx var ve H and M var. H and M'e bakmak istiyorum asıl. Aslında Zara'ya da bakabilirim.
Bir gidelim. Northland'e gidelim. Ya da Doncaster'e mi gitsem? Ya da City'de var ama City'ye arabayla gidilmez arkadaşlar. Yani bu soğuk havada da arabasız çıkmak istemiyorum. O yüzden biz en iyisi Northland'e gidelim. Direction'a basalım. Bakalım trafiğimiz iyi, yine az. Evet, yirmi yedi dakika gösteriyor şimdi. O zaman yola çıkabiliriz. Suyumu bile aldım trafikte kalırım diye. İlk şuralarda Nicholson'da zaten çok trafik var. Orası zaten hiç sormayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir keresinde şurada bir köşe var. Buraya arabanın aynasını çarptım. Sağ olayım yani. Birden geri geri giderken arabanın aynasını çarptım. Ayna kırıldı. Şöyle. Hadi bakalım yola çıkıyoruz şimdi. Ben sizi kapatacağım arkadaşlar. Çünkü trafikteyken burada telefona bile dokunmam yasak. Ben yeşil P'li olduğum için.
In one hundred fifty meters, turn left onto Canning Street.
Şöyle sizleri kapatıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi Northland Shopping Center'a geldik. Burada H and M var, Zara var. Yani bakmak istediğim bütün mağazalar burada var. Saatlerimiz dört on üç. Evden üç buçukta çıkmıştık, üç yirmi sekizde. Hem trafik vardı hem de yağmur biraz zorlu geçti. Çok uzatmadan şimdi hemen içeri geçelim. Çok heyecanlıyım. Haritamızı kapatalım. Mesaj falan geldi yoldayken bakamadım. Okey, ben şimdi onlara da bir bakarım. Suyumuzu alalım. Ben susuz yapamam çünkü. Ya da suyumuzu almayalım. Gerekirse oradan bir şeyler alırız. Neyse şimdi gidelim bakalım. Kapımızı kilitledik. Çantamızı atalım. Cumartesi günü dışarı çıkacağız ama daha bir şey bakmadım yani. Ne oluyor ya? Şimdi burası böyle bir yer. Northland Shopping Center bayağı büyük. Benim istediğim mağazalar var. Şu T K Maxx zaten benim bir taneciğim. <laughs> Çok seviyorum çünkü sürekli çünkü sürekli farklı ürünler geliyor oraya. O yüzden çok kullanışlı oluyor. Şimdi ilk durağımız Besles arkadaşlar. Burada oluşuma birkaç bir şey bakacağım. Hemen girip bakalım. Bunu beğenmiştim ama arkadaşlar size yok ya. Bana on veya on iki de olur. Hadi biraz bol olur da. Bana on veya sekiz lazım. Böyle çok güzeldi şu elbise. Böyle kazak elbise gibi yapmışlar. Ve burada fermuarı var. Açılıp kapanabiliyor. Çok hoşuma gitmişti ama bundan size yok. Çok üzgünüm. Şu da hoş ama böyle olmaz ya.
Bunlarla da üşürüm zaten efil efil. Bakalım bir sonraki yere geçelim hadi. Bu tatlıymış. on iki dolarmış. Güzel. Bu size sekiz. Bu bana olur ama biraz oversize istersek bakalım. on iki niye yok? Dur ben buna bir bakıp geleceğim. Evet, şimdiki durağımız H and M arkadaşlar. Buraya bir bakacağız. Şimdi H and M'de çok güzel şeylerimi bul şeyler bulacağımı çok umuyorum. Ama böyle de bir şey değil yani. <laughs> Şimdi böyle saten gömlekler de olabilir. Yani bilemiyorum ne bakabilirim. Şöyle bir şey mi giysem? Aslında ama üşürüm ya. Bende de üşüme sorunu var. Ben şimdi biraz bakayım arkadaşlar. Şimdi bir şey beğenirsem size de gösteririm. Nasıl bir şey mesela? Hmm, böyle bir şey olabilir altına pantolon. Yani bir şeyler düşüneceğim ben buna. Şöyle biraz bir gezeyim ben. Şöyle bir şey gördüm. Birisi buraya koymuş ama bu kaç size? X small. Ben X small eskidendim. Ya da jean de alabilirim ya. Hiç jean düşünmedim. Mesela bu otuz dolarmış. Şu renkler de güzel. Ama elim hep şu renklere gidiyor. Niyeyse bilmiyorum. Üstümdeki de öyle renk. <laughs> Yani böyle de olabilir. Bunlar ye otuz dolar. Burası sadece otuz dolar pantolonlar. Siyah, bunu beğenmiyorum. Bak arkadaşlar, daha şimdiden böyle tüylenme olmuş. Ah, bu ne kalbim. Sen ne tatlısın böyle ya. Renge bak. Şöyle renkler çok hoşuma gidiyor. Böyle salaş mı yapsam? Buradaki tişörtlerin hepsi indirimli şu an arkadaşlar. Basic tişörtler yine her zamanki gibi. H and M'in. Şu tatlıymış, böyle elbise gibi giyilebilir. Neyse arkadaşlar, bir şey beğenirsem o zaman açacağım, size gösteririm. Şu an tam bir bakayım ne var ne yok. Ondan sonra yine şey yaparım. Bak şunlara bir bakayım ama puantiyeli değil tabii ki. Başka bir tarz bulursam. Oh my god.
Dur ben bir bakayım biraz, size açacağım yine bir yerlerde. Arkadaşlar böyle bir hırka buldum. Çok hoşuma gitmişti. Böyle beyaz bir renk. Şunlar falan çok tatlı olabilirdi. İçine bir crop giyip olabilirdi diye düşünmüştüm ama bakın daha burada bile şey olmuş yani. Çok kötü durumda. Ve M bedeni bir tane var ve bir tane de large var zaten. Başka yok. Bir de small varmış ama bak hepsi böyle. Görüyor musunuz? O yüzden bundan vazgeçtim. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şöyle şeyler de var. Burada sadece basic şeyler var. Şu da hoşuma gitti ama az önceki baktığıma benziyor ama bu daha sporu tabii. Sweatshirt tarzı elbise. Bu olmaz. Eşofmanların rengine bakar mısınız? Hala bakıyorum arkadaşlar. Bir tane buldum, size onu göstereceğim hemen bir. Şunu direkt görür görmez beğendim. Kahverengi bu sene zaten çok hoşuma gidiyor. Çok güzeldi ama size yok. Sorduğumda yokmuş yani. Zaten ne beğendiysem bugün size yok. Çantalar tatlı ama bende yeterince çanta var. Yeterli. Kahverengilere bakar mısınız? Şöyle tatlış bir şey gördüm. H and M'den çok umutluydum ama bir şey bulamadım. Hoşuma gitmişti bir de ama bu size yok. Bunları da beğenmedim ya böyle. Şöyle. Şimdi ilk olarak böyle bir şey denedim arkadaşlar. Böyle simli falan gözüküyor. Böyle uzun kollu hem altına bir jeanle de giyebilirim onu. Böyle botum bile olur yani. Üstüne de siyah deri ceketim olabilir diye düşünüyorum. Hoşuma gitti yani. M beden bendeki. Güzel. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Yani olabilir, bunu bir düşüneceğim. Şimdi burada bir elbisem var. Onu deneyeceğim. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir ceket buldum. Bunu bir deneyeceğim. Bir de şöyle bir elbise denemek istiyorum. Buldum. Ama bu da hoşuma gitti bayağı. Elbise de böyle oldu arkadaşlar. Uzun kollu böyle detayları var. Şöyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunu da sevdim. Böyle olur gibi. Ben bir bakayım, biraz düşüneyim, sonra karar vereceğim. Ve şu ceketi deneyeceğim. Bu da böyle oldu böyle. Large beden. Hmm. Bunu bir düşüneceğim ya, emin olamadım böyle arkası falan. Oldu da olmadı da içime sinmedi bir. Böyle içime sinmeyince hep pişman oluyorum. O yüzden bunu bir düşüneceğim. Large beden diye belki hoşuma gitmemiş olabilir ama bilmiyorum, bir bakacağım. Kasaya gidene kadar bunu bir düşüneceğim ben. Karar verip geliyorum. Şimdi böyle bir şey denedim arkadaşlar. Böyle bir elbise bu boyda. Bu güzelmiş. Bunun içerisine böyle siyah bir şey giyerim. Şuraya kadar kapatmayı düşünüyorum. Giyerim çünkü bu kadar açık olmaz bana. Böyle bir şey. Bu hoşuma gitti. Bu aklımda olsun bu şekilde boğazı da. Bunu alacağım galiba. Arkadaşlar şu renklere bakar mısınız ya? Beni direkt çekti mağaza. Bu markayı zaten çok seviyorum ben. Şuradaki renkler de çok hoşuma gidiyor böyle. Şu etek çok tatlıymış. Böyle tütsülü ama altı etek. Bunu deneyeceğim şimdi. Rengi çok hoşuma gitti ama. Ayranın kiri de yani. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimi yaptım. Aslında almak istediğim şeylerin dışında tamamen tesadüf bir mağaza gördüm. Daha önce hiç girmedim. Oraya geçtim ve oradan bir elbise seçtim ve aşırı bayıldım. Ee, onu aldım ve H and M'den de e, altıma giymek için kilotlu çorap seçtim bir tane. Ee, onu da aldım. Şimdi saatlerimiz altı oldu. Ben bayağıdır geziyorum burada. Şimdi hemen çıkıp eve gitmek istiyorum. Zaten yoruldum da acıkmaya da başladım. Aslında burada da bir şeyler atıştırsam mı diye düşündüm ama e, oğlum evde. O yüzden bir önce gidip evde bir şeyler atıştırırım diye düşünüyorum. Oo, buz gibi soğuk hava. Resmen dondum. Ah, şimdi hemen arabaya geçiyorum. Çıktım şükür.
Arabanın nerede olduğunu hatırlıyorum. Yeah, postanın karşısıydı. Evet, şimdi eve geçiyoruz. Çok dondum. <laughs> Oh, çok soğuk. Alışverişimi de yaptım. Resmen akşam oldu yani. Havayı kararttık bayağı bir. Şimdi araba neredeydi ya? Hatırlamaya çalışıyorum da bulamıyorum. Okay. Arkadaşlar geldim şimdi arabaya ama hava buz gibi. Ee, acıktım, bir an önce eve gitmek istiyorum. Saat yedi buçuk olmak üzere. Oğluşum da evde. Bir an önce gidip oğluşumu görmek istiyorum. Burada bir şeyler yiyecektim ama çok da gecikmek istemedim. Hava karardı zaten. Daha fazla oyalanmayıp hemen çıktım. Bayağı bir gezdik burada. Kıyafet denemek çok yordu beni. Uzun zamandır böyle bir şey alıp denemiyordum. Yani genelde spor kıyafetleri aldığım için denemeye gerek duymuyordum yani. Ama böyle şimdi elbise olduğu için denemek istedim. Oh, çok yoruldum. Neyse şimdi ben hemen yola çıkacağım. Hadi bakalım. Görüşürüz yine evde. Selam arkadaşlar, ben geldim eve, bayağı oldu hatta. Eve geldiğimde oğlum yemek yiyordu. Ona eşlik ettim hemen, ben de acıkmıştım zaten. Yemekten sonra oğlum biraz oynadı işte. Sonrasında ailemizle konuştuk biraz, kız kardeşlerimle falan. Sonra da e, oğlumu yatırdım zaten. Şimdi aşağı geldim. E, videomu kapatmadan önce de aldıklarımı size göstermek istedim. Çünkü tam olarak ne çektim ne çekmedim hatırlamıyorum. İlk olarak H and M'den şöyle çorap aldım bir tane. Kışın işte elbisenin altına giymek için falan. Şöyle bir elbise aldım arkadaşlar. Böyle göğüs dekoltesi var hafif. Ama orada da söylemiştim bunu alırken. Ben şöyle iki parmak kadar bunun burasını böyle kapattırırım diye düşünüyorum. Çünkü bu, bu bir tık fazla bana. Şöyle iki parmak kadar, çok değil, kapattırıp giyebilirim diye düşünüyorum. Çok aşırı sevdim. Önümüzdeki ay bir akrabamızın düğünü var. Onun düğünü için düşündüm bu elbiseyi. Çünkü çok hoşuma gitti. Böyle çok güzel olacak diye düşünüyorum. Zaten bunu ilk gördüm. Direkt denemeliyim dedim. Denediğimde de zaten ne kadar sevdiğimi daha çok iyi anladım. Aşırı sevdim bunu. O yüzden bu birinci elbisemiz. Bunu aldım direkt. Böyle. Bir diğer elbisemiz de böyle günlük olarak aldım bunu. Böyle baştan aşağı. Şu şekilde burada fermuarı var. Bu fermuar böyle aşağı kadar açılabiliyor. Bu şekilde. Ve altta da fermuar var. İsterseniz altından böyle biraz açabilirsiniz. Gösterebilirsem. Böyle fermuarı açılabiliyor. Bu elbise de çok hoşuma gitti. Bunu gündelik olarak botlarla, işte çorapla kışın giyebilirim diye düşündüm. Böyle bu şekilde. Düz basic bir elbise işte, fazla esprisi yok ama çok kurtarıcı bir elbise. Her zaman giyilir yani.
Şunun da rengi beni mahvetti arkadaşlar. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi ya? Çok güzel. Göstereceğim şimdi, şu boğazını düzelteyim. Böyle bir elbise aldım arkadaşlar. Böyle boğazlı. Kolları böyle derin yırtmaçlı şekilde geliyor. Tam, tam göğüs altından şöyle geliyor. Yani çok açık değil ama çok güzel kıvamında bir kolları. Böyle aşağı doğru devam ediyor bu. Bu şekilde uzun bayağı ve şurada hafif bir yırtmaçı var. Çok sevdim bunu. Zaten direkt rengini görür görmez bu mağazaya girdim ve bunu almaya karar verdim. Çok güzel bir elbise. Böyle fitilli kumaşı da görebilirsiniz. Çok güzel. Rengi de güzel. Kumaş da çok hoşuma gitti. Direkt bunu almak istedim. Böyle deri ceketlerle falan dışarı çıkarken çok güzel olur. Zaten söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ee, iki görümcem ve bir akrabamızla beraber birkaç ay öncesinden plan yapmıştık. Bir tane restorana gideceğiz. Oraya yer ayırttık dansözlü falan. <laughs> Ee, işte onun günü yaklaştı. Hatta bu cumartesi siyah boğazlı kazak ve jean giymeyi düşünüyordum. Çünkü havalar soğuk ama dayanamadım. Böyle çıkmışken de böyle bir elbise almak istedim. Zaten içerisi de sıcak oluyormuş. O yüzden bunu çok severek giyeceğim diye düşünüyorum. Dışarıdayken de zaten deri ceketim var böyle gerçekten sıcak tutan. Onu giyeceğim. Bu şekilde bu çok içime sindi. Ve o düğünde giymek için aldığım şu elbise ilk gösterdiğim. Onu da çok beğendim. İkisi de çok güzel. Başka da bir şey almadım arkadaşlar. Yani gerçekten baktım kendime almak için bir şeyler zorladım ama yani bazen olmuyor ya, hani içinizden bir şey almak gelmiyor ya da o şeyi bulamıyorsunuz. Zaten bende şey var. İlk bir şey gördüğüm zaman çok beğeniyorum mesela şu ve şu ilk gördüğüm elbise gibi. Gördüğüm anda beğeniyorum, sonra deniyorum, kesinlikle emin oluyorum. Yani bu ben çok sevdiğimi anlıyorum zaten. Yani onu denedikten sonra kesinlikle seveceğimi biliyorum. Onu hissedersiniz ya, ben de her zaman öyle oluyor. Ama bazen bakıyorum, emin olamıyorsam eğer sonrasında onu aldıysam her zaman çok pişman oluyorum. Bundan <laughs> kaç kere yaşadığım için o yüzden de emin olmadığım bir şeyler almak istemedim. O kot ceket denemiştim. Onu almayı istiyordum gibi de istemiyorum gibi de öyle hissettim. O yüzden o ceketi almaktan vazgeçtim. Böyle üç tane elbise almış oldum. Şunu zaten günlük olarak çok giyeceğimi düşünüyorum. Bunun kumaşı da böyle yine göstermedim size. Bu şekilde böyle fitilli gibi ama küçük ince fitilli. Çok güzel böyle botlarla, e, çoraplarla güzel gider diye düşünüyorum. Bu arada hayatımda ilk defa kilotlu çorap aldım ben arkadaşlar. İlk alırken çok zorlandım. Yani küçükken alıyorduk ama annem alıyordu. Ben hiç almıyordum. Bu, bu zamana kadar da hiç ihtiyacım olmamış demek ki, almamışım. Yani evde vardı birkaç tane. Onlarla kullanıyordum. Çok nadir zaten. Ama şuna bir bakacağım.
Bugün biraz seçerken internete yazdım işte yetmişten ne oluyor falan, hani hangi kalınlık oluyor falan diye araştırarak baktım. Yüzü en kalın olanı yetmişini seçtim ben. Bir tık daha incesi olsun diye. Şu anda bir bakayım da. Böyle. Yani mantığını çözmüş oldum. O rakamlar yükseldikçe kalınlığı yükseliyormuş demek ki. Ben azaldıkça kalınlığı mı yükseliyor acaba diye düşünmüştüm ama ya böyleymiş. Eskiden hep annemiz alıyordu arkadaşlar. Şimdi de iş başa düşünce alıyorsun mecbur. Bu da güzelmiş ama sevdim, böyle kışın giyilir güzel. Botların altına, eteklerin altına, elbiselerin altına çok güzel kurtarıcı olacak diye düşünüyorum. Hatta bunda üç al iki öde vardı bu şekilde ama ben almadım. Niye almadım ben de bilmiyorum. Bunu da on beş dolar almışım böyle. İşte bu şekildeydi aldıklarım. Bugün alışverişe çıktım tek başıma kendimle. <laughs> Güzel bir gün geçirdim. Biraz yoruldum ama yorucuydu. Çünkü her ma girdim mağazada birkaç şey beğendim ve onları hep denedim. Size göstermediklerim de oldu yani içlerinde. Ee, sonlara doğru zaten çok yorulmuştum artık. Denediklerimi hiç çekemedim. Ee, böyle bu şekilde gitmiştim. Pantolon falan. Ee, yaz olsa direkt elbiseyle çıkarsın alışverişe. Ama kış olduğu için işte bunu çıkar, onu çıkar, botu çıkar, geri giy. O, o bile çok yordu beni. Ama olsun. Güzel şeyler aldık diye düşünüyorum. Bu arada aldıklarımı söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bunu large beden aldım çünkü e, M'si böyle çok sıkıyor gibi oldu. O yüzden ben de bir tık bol olsun diye böyle large'ını aldım. O çok sıkılığı sevmedim. Yani M'sinin görüntüsü hoşuma gitmedi o şekilde. Bunu hangi beden almışım? Bunu on beden almışım. Bu şekilde bu vücudu güzel sarıyordu. on size medium. Yeah, on beden medium size oluyor yani. Bunu da large almışım yine arkadaşlar. Zaten denedim orada. Medium'unu denedim. Ee, bir tık o sıkma görüntüsünü gördüğüm için hoşuma gitmediği için bunu da large almıştım. Bu da çok güzel oldu. Ee, bu çorabı da M beden aldım. M beden mi? Ne almışım bunu? Yeah, M beden. Medium. Bu da böyleydi işte. Ee, bu cumartesi günü işte dediğim gibi akşam yemeğine çıkacağım. O gün sizin için vlog çekerim diye düşünüyorum. Böyleydi arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişe çıktık. Bu şekilde güzel bir gün geçirdim. Aldıklarım da böyleydi. Videomu da burada kapatayım bence. Çünkü bu saatten sonra bir şey yapmayacağım. Biraz editimi yapmayı düşünüyorum. Çünkü videolarımın gecikmesini istemiyorum. Cumartesi günü yapabilir miyim bilmiyorum ama benimle hazırlanın videosu da çekmeyi düşünüyorum. Ee, güzel olur diye düşünüyorum. Bana da bir hatıra kalır. Ben böyle şeylerin hatıra olmasını çok seviyorum zaten. Her şeyi resimlendirmeyi, videolandırmayı çok sevdiğim için bunu da çok severek yapıyorum. Yani hiç zorsunmadan. O yüzden güzel oluyor.
Çünkü ileride açıp açıp bakabilirim yani. <laughs> O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.